Kolombiya'ya ilk gittiğimiz günlerde kendi duygum hep şuydu: Yani biz bu sıkıntıya maruz kalan insanlar olarak ağlamanın, sızlamanın bir anlamı yok. Evvela kendimiz ayakta dimdik duracağız. Sonra da çevremize nasıl acaba bir faydamız olur? Bizden daha fazla sıkıntısı olan insanlar var. Türkiye'deki o işsizlik, kimse iş vermedi, kapı çaldılar, kapılar yüzlerine kapandı insanların falan. Biz onlara maruz değiliz yani. Çok ciddi imkanları olup malını kaybeden bazı insanlar ya da işte çok itibarlı bir mesleği olup da mesleğini kaybedenler böyle dertli dertli türküler dinliyor bazı arkadaşlar. Biz bilmiyoruz hani mal kaybetmek nedir, iş kaybetmek nedir? Belki yani o yönle belki bizi çok sarsmadı. Öğretmensin yani ne kaybedeceksin? Kaybettiğimiz bir tane Toyota araba hani. Ya şimdi dertlenmenin sırası değil ki yani. Evvela biz güçlü olacağız. İşte o arkadaşımızın bize imkan sağlamasıyla, bir vesile olarak halı göndermesiyle önümüz çok farklı açıldı. Çok kısa zamanda, yani böyle bir 4-5 ay gibi zamanda 4-5 dükkanımız oldu orada bizim.